Schneider Electric Nasıl Dönüşür'ü sunar. Nasıl Dönüşür?
Biyoçözünür. Bir malzemenin doğada mikroorganizmalar tarafından doğal olarak parçalanabilme veya çözünebilme yeteneğine biyoçözünür denir. Biyoçözünür malzemeler, doğadaki çeşitli mikroorganizmalar veya enzimler tarafından biyolojik yollarla doğal bileşenlerine ayrılır ve sonra doğada çözünürler. Bu özelliğiyle sürdürülebilir bir dünya için çok önemlidirler. Bu malzemeler genellikle organik atıklardan, bitkisel veya diğer biyolojik kaynaklardan üretilir. Peki bir ürünün biyoçözünebilir olduğu nasıl anlaşılır? Biyoçözünür malzemeler en sık gıda ambalajı, tek kullanımlık ürünler, plastik poşetler, bitki saksıları ve tıbbi ürünlerde kullanılıyor. Ambalajlarda üreticinin eklediği ve biyoçözünür olduğunu belirten ibare ya da N on üç bin dört yüz otuz iki ibaresi ürünlerin biyoçözünür olduğunu gösteriyor. Unutma, gelecek senin izinde.
Schneider Electric Nasıl Dönüşür'ü sundu.